Fit Yemek'ten merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu hafta 30 bin aboneye ulaştık arkadaşlar. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar videolarımı beğenen, paylaşan, yorum atan, kanala abone olan herkese tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Gerçekten bu YouTube'la uğraşmak, içerik hazırlamak çok fazla vakit alan bir iş. Özellikle bu mesleğiniz değilse, yani ben öğrenciyim şu an, son sınıf öğrencisiyim ve bir yandan okulla bir yandan YouTube'u beraber götürmek gerçekten zorlayıcı olabiliyor çok fazla vakit aldığı için. Ancak buradaki en büyük motivasyon kaynağı sizlersiniz arkadaşlar. Siz bir talep oluşturuyorsunuz, istiyorsunuz içerikleri. İçerik oluşturduğumda gerçekten iyi geri dönüşler aldığımda, birilerine bir konuda faydalı olabildiğimi hissettiğimde gerçekten güçlü bir motivasyon kaynağı ve enerji kaynağı oluyor benim için. Bundan sonra da inşallah bu şekilde devam ederiz. Aynı zamanda son bir ayda video paylaşma sıklığım birazcık azalmıştı okuldaki yoğunluklar dolayısıyla. Ancak bu dönemde istatistiklere baktığımda videoların paylaşılma sayılarında da ciddi bir artış olmuş. Gerçekten eğer bunu bilinçli olarak hani adam işte sıkıntıda yoğun birazcık destek olayım deyip videoları paylaşıyorsanız hakikaten çok düşünceli adamlarsınız ya da kadınlarsınız. Buradan size tekrar bir teşekkürlerimi iletiyorum. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmayalım. Biliyorum o içecek bölümünü bekliyorsunuz. Şimdi 30 bin aboneye özel bir şey hazırlayacağım. Sizin verdiğiniz malzemelerle oluşturacağım. Benim için biraz stresli, sizin için muhtemelen eğlenceli olacak o bölüme hemen geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, shake bölümüne geldik. Önümde 10 adet malzeme duruyor, sizin seçtiğiniz malzemeler. Bunları sırasıyla kimlerin istediğini falan da söyleyeceğim. Yani yorum kısmında kimlerin yazdığını da söyleyeceğim. Ve ufak ufak karıştırmaya başlıyorum bunları. Şu an buram buram bir sirke kokusu var burada. En ağır basanlardan biri. Miktarlarını taşmayacak şekilde planladım. Umarım taşmaz, taşarsa ayrı ayrı başka bir kapta daha karıştırıp birleştireceğim falan. Ona bir şekil çözüm bulacağım. Öncelikle sirke ile başlayalım. En çok istenen şey. Size burada 1,5 yıldır tarif veriyorum ve siz sirke içirmeye çalışıyorsunuz bana. Uluç Aktaş ve Sude Eren en çok like alan sirke isteğinde bulunan arkadaşlar olmuş. Yarım çay bardağı sirkeyi koydum. Ardından nar ekşisi geliyor. Nar ekşisi de yine ikinci en çok istenilen şey olmuş. Bunu da normalde pek sevmem. Kullandığım bir şey değildir yani. Ama bakalım nasıl bir tat verecek bu shake'e. Bu arada bu da Video Emre isimli takipçi yazmış. Bunun isteğinde bulunmuş. Adaşımdan kazık yemiş oluyorum yani bu durumda. Akmıyor bu arada. Tamam, yeter. Çok da ekşitmeyelim. Evet, sırada çiğ yumurta var. Doğukan Kılıç'tan gelmiş. Üçüncü en çok istenen malzeme olmuş.
Bu arada arkadaşlar çiğ yumurta tüketmenizi tavsiye etmiyorum. Salmonella adında bir bakteri var, hastalık yapabiliyor. O yüzden çok güvenilir bir şey değil eğer yumurta organik değilse özellikle. Ben de bu shake için şimdi koyuyorum da normalde hani böyle çiğ yumurta falan kullanmam. O da aklınızda bulunsun yani, uyarayım. Ardından hardalı koyayım. Hardal Semih Kurtulmuş tarafından yazılmış. Bu da çok istenmiş. Hardalı normalde tavuk veya et yerken yanında bayağı severim. Ancak şu an pek sevmeyeceğim herhalde bu diğerlerinin yanında. Ama çok da kötü değil yani. Öyle laf edebileceğim bir şey değil. Ardından zerdeçal var. Zerdeçal Bilal Çevik tarafından yazılmış. Mükemmel, mucizevi baharat arkadaşlar. Bununla ilgili bir tarifim var. Onu da koyarım yine kartlar kısmına. Buradan bile prim kasıyorum. Ona da bir göz atabilirsiniz. Zerdeçalı rahatça koyabilirim. Zaten doğru düzgün bir tadı da yok bunun. Karakteristik. Çok etkilemeyecektir yani. Ama birazcık sağlıklı hale getirecek tarifi. Ardından salatalık turşusu var. İki tane koydum büyük. Şöyle görebilirsiniz. Bunları da koyduk. Ispanak suyu demiş Burak Yıldız. O da bayağı beğenilmiş. Ispanak suyu ben bulamadım. Migros'a baktım, yoktu. Bilmiyorum öyle bir şey satılıyor mu diye. İlk kez duymuştum zaten. O yüzden ben direkt bu ıspanakları doğradım. Ispanak koyacağım. Zaten blenderdan geçince ıspanak suyu olmuş olacak bunlar. Bunları birazcık küçülterek koyacağım. Çekerken kolay olsun diye. Şu an bayağı bir şey böyle. Büyülü iksir hazırlıyor gibi hissediyorum kendimi. Acayip acayip birbirinden alakasız 10 tane malzemeyi bir araya sokarak böyle. Onu da koyduk. Cici bebe var sonra. <laughs> Cici bebe normalde evet bayağı lezzetli güzel bir şey ama bunca tuzlu ekşi şeyin yanında pek kulağa hoş gelmiyor şu an. Ve whey protein demiş biri. Bu arada Cici Bebeği Berat Kıvanç söylemiş. Salatalık turşusunu Peri Yıldız, Zerdeçalı Bilal Çevik, onu zaten söylemiştim. Ispanağı da Burak Yıldız söylemiş. Whey protein Mehmet Gürsoylu aynı zamanda da şöyle bir şey yazmıştı. Hani bu adam bize bir yıldır, 1,5 yıldır tarif veriyor. Siz adama gidip sirke yazıyorsunuz. İşte güzel şeyler yazın tarzında bir yorumda bulunmuş ve whey protein demişti. Bilal sayesinde, pardon Mehmet sayesinde shake'imizin protein değeri bir anda arttı arkadaşlar. Gerçekten hem güzel bir aroma verecektir hem de <laughs> protein değerini arttıracaktır. Antrenman sonrasına uygun bir shake olarak görünüyor şu an içindekilerle birlikte. Ve son olarak bir malzeme daha var. Bunu da hiç beklemiyordum sizden arkadaşlar. Hani bu kadar fit yemek diyoruz, sağlıklı beslenme diyoruz. Ancak en çok beğenilen dördüncü malzeme kırmızı tuborg çıkıyor. Ama hani madem dediniz artık koymamak <laughs> olmaz. O kadar beğenildi. Evet, şimdi birayı koymadan önce ilk önce bunları blenderdan geçireceğim. Şunu bir çek abi istersen yakından. Böyle bir durumda şu an. Önce bunları blenderdan geçireceğim. Birayla geçirirsem köpürebilir. Sonrasında birayı üstüne ekleyeceğim. O zaman geçirelim. Gel abi sen de.
Desire, feeling of lust. It's all drifting, memories falling apart and leaving us only. This feeling that we hold on to the past, repeat through distant dreams.
Evet. 9 malzemeyi karıştırdık. Geriye bira kaldı. Bayağı <laughs> yeşil balçık gibi bir şeye döndü şu an. Mutasyon falan <laughs> geçiriyormuşum içtikten sonra. Ağır cici bebe ve sirke, turşu. O üçünün kokusu en çok geliyor şu an. Bu arada kameranın arkasında Yiğit var. Bir videoda beraberdik. Kıymalı omlet yapıyorduk, yumurta yapıyorduk galiba. Yiğit de kimya mühendisliği okuyor. <laughs> Önce bir soralım abi, patlamaz değil mi?
Yok yok, sorun yok.
<laughs> Tamam, o zaman devam ediyorum. Allah kahretsin ya. Şu an resmen kendimi kullanılmış gibi, kullanılıyor gibi hissediyorum <laughs> yani. Bildiğin YouTube lanetine, YouTube bug'ına ben de girdim burada. Saçma sapan şey hazırlayıp içiyorum. İnsanlara bilgi verelim, faydalı olalım diye kanal açtık. Kendimiz var.
Haftaya da gülmeme challenge yapar mıyız Emre?
<laughs> Yok.
Ağlamama yapalım.
Uzun bir süre bu tip şeylere ara <laughs> vermek istiyorum. Evet. Hazır. Bu arada alkollü bir mekanda gece saat 2'den 3'ten sonra şunu güzel bir kokteyl <laughs> olarak satabilirsin muhtemelen. Yakından çek istiyorsan. Neyse. Siz de tadacaksınız değil mi bu arada?
Ben tatmayacağım galiba ya. Midem bulanmaya başladı benim.
<laughs> Tatarız.
Tamam. İçiyorum o zaman. <laughs> Hadi bismillah. Bak o.
Tut istiyorsan.
O köpüğünü alacağım bunun. Çünkü köpüğünden içeceğe ulaşana kadar kusacağım gibi geliyor. <laughs> Allah kahretsin ya.
Köpük temizliyor orada.
Dikeyim mi birden?
Yok lan, hepsini mi içeceksin?
Yani içmeye çalışacağım.
Hadi iç, hadi iç.
Tamam. İmkanı yok abi. <laughs> Tattın mı? Tatmadın değil mi?
Yok.
Bir tatsana abi şunu. Durdurmadın değil mi şeyi?
Yok, açık açık.
Kustun mu?
Bir tat şunu. Yok kusmadım da. Harbiden kusuyordum yani. Ve şey hissi var abi. Asidik olduğundan muhtemelen kusarken şu genzinde bir kokumsu bir şey gelir ya.
Ay.
İçtiğin an ağzına sanki biraz önce kusmuşum <laughs> gibi bir şey oluşuyor yani.
Of, çok kötü kokuyor ya.
Fazla koklama. İç bir.
Berbat bir turşu tadı var sadece. Çok da kötü değil herhalde, içerim yani.
İçebilir misin onu? İç abi.
Hepsini iç, 5 lira veririm.
Cidden şu an <laughs> yani.
Ben içerim oğlum, bir şey yok bunda.
Şu genzinde kusmuk tadı yok mu şu an?
Ya var da yani. Hani çok da şey değil yani, kusturmaz yani.
Ver bir daha deneyeceğim lan. Gaza geldim.
Ya kusma Emre, gerek yok.
Gaza geldim.
Benim gibi değilsin ya.
<laughs>
Ben daha midesizim lan. <laughs> Lor peyniri yiyen adamız oğlum. Lor peynirini bayağı aşıyor abi. Bayağı aşıyor. Yok vallahi bunu hayatta bitiremem ben. Kaan bir tat istersen ya. Oğlum genzim yanıyor harbiden. Az önce kusmuşum gibi ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içemedim. Bugüne kadar çok değişik şeyler dedim. Midem yanıyor bu arada <laughs> şu anda ve şurada hakikaten böyle kustuktan sonra bir genzinizde bir yanma olur ya böyle o mide öz suyundan kaynaklanan. Direkt o var yani. Şu onun gibi bir şey zaten şu an. Sadece onun cici bebeli hali gibi yani. Yani içilecek bir şey değil. Ben yine de denemek isteyen <laughs> arkadaşlar için besin değerlerini paylaşacağım yan tarafta. İsterseniz deneyin yani. Neler yaşadığımı en azından anlamak isterseniz işte böyle bir <laughs> etkileşimde bulunabilirsiniz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Katılan herkese teşekkür ederim. Bugüne kadar kanalda destek olan, birlikte olduğumuz herkese, bütün takipçilere buradan tekrar teşekkür ediyorum. Umarım daha güçlü, daha büyük bir kitle oluruz. Bu şekilde ilerlemeye devam ederiz. Güzel içeriklerle karşınızda olurum. Bu tip içeriklerle değil. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ya içinde hoş bir tat var ama ya ne o?
Ne var abi içinde, bir daha söyler misin?
Hoş bir tat var içinde.
<laughs> Hoş bir tat var değil mi? Bir yudum daha alır mısın o şeyden?
Harbi mi?
Zoom yap Emre. Emre gözümün içine girsene şöyle.
Girdim abi şu an. Evet, neymiş o hoş tat, söyler misin? <laughs>
Ya böyle ekmek